Mayıs ayı LGS için belki de en kritik ay. Zaten bundan sonra başka bir ay kalmadı. 2 Haziran'da LGS'ye çat diye gireceksiniz. Ancak LGS'ye girmeden önce bilmeniz gereken çok önemli şeyler var ve atılması gereken çok önemli adımlar var. Bunların hepsini bu videoda konuşacağız ama onun öncesinde bir konuğuma, ben burada Meram Fen Lisesi'nden bir konuğuma LGS'den bir ay önce, yani Mayıs ayında hangi net sularında olduğunu soracağım ve daha sonra da bu konuyla ilgili bir genellemeye de varacağız arkadaşlar. Videoya geçmeden önce Discord ve Instagram adreslerimi aşağıda açıklamaya bırakacağım arkadaşlar. Discord'da yaşıtlarınızla, akranlarınızla birlikte çok güzel sohbetler edebilirsiniz. Orada sorular gönderebilirsiniz. Hep beraber çözüyoruz zaten. O zaman hemen videomuza geçelim. Şimdi Mehmet var konuğum olarak. Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Şimdi bir şey soracağım sana. Mayıs ayında LGS netlerin ne civarlardaydı? Hatırlıyor musun? Biraz anlatabilir misin?
Evet, hatırlıyorum.
Evet.
Açık konuşmak gerekirse benim çok psikolojimi bozan bir durumdu. Çünkü çok dalgalıydı. Hani 88,5 yaptım, 88,5 imkansız bir durum ama 88 yaptığım oluyordu.
Evet. <laughs>
Hani 78 yaptığım oluyordu.
Hı hı.
Hani benim için dalgalıydı.
Oo.
78 falan kötüydü benim için.
Hı.
88, 78 böyle bir alçalıp, şöyle bir alçalıp, yükselip sürekli değişmeli bir grafik vardı benim için açıkçası.
<laughs>
Hani benim psikolojimi bozuyordu ama pes etmedim. Çalışmaya devam ettim.
Hı hı.
Denemeler kötü geldikçe kendimi hırslandırdım. Daha çok çalışacağım, yükselteceğim dedim. Denemem iyi geldiğinde de bir rehavete kapılmadım.
Evet.
Çalışmaya devam etmeliyim dedim ve çalışmaya sonuna kadar devam ettim. Arada sırada küçük molalar veriyordum. Böyle zula falan atıyordum.
<laughs> Yani gayet normal bu dalgalanmalar diyorsun.
O şekilde. Aynen.
Peki, teşekkür ederiz. Evet, az önce arkadaşımı dinlediniz ve söylediği şeyler çok absürt, çok tuhaf şeyler değil arkadaşlar. Peki neden biliyor musunuz? Şöyle söyleyeyim. Fen liselerine gelen öğrencilerin yarısı son ana kadar netlerini çok yüksek tutan öğrenciler olurken bir o kadar yarısı da son ana kadar netlerini bir türlü arttıramayan öğrenciler oluyor. Yani netlerini arttıramayan derken işte 15-20 yanlış civarlarında çıkaran kişilere, hani ben orada netleri kötü diye tabir ettim az önce. Peki bu neden böyle? Şöyle açıklayayım ben size bunu. LGS'ye giresiye kadar aslında siz her gün gelişmeye devam ediyorsunuz ve sınava son bir ayda kalmış olsa siz o bir ay içerisinde o kadar çok şey yapabilirsiniz ki tepeye kadar çıkabilirsiniz. Yani zirveye kadar aslında sizi bir yolculuk bekliyor. Ayrıca LGS'nin kendisi de deneme sınavlarından biraz daha kolay oluyor ve yani çözülebilir diyeyim hatta ben size bunu. Biraz daha çözülebilir oluyor. O yüzden deneme sınavlarının netleriyle tam olarak örtüşmeyebiliyor. Yani daha yüksek bir net gelebiliyor gerçek LGS'de sizin karşınıza. Onun için bu gibi faktörler işte üstüne bine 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 ne oluyor?
Gerçek LGS'de daha güzel netler yapmış oluyorsunuz. Birçok faktör etkili. Onun için hala ama hala geç değil arkadaşlar. Bakın bu yorumu sürekli bana yazıyorsunuz. Bu soruyu sürekli soruyorsunuz. Ancak ben size her seferinde aynı cevap veriyorum. LGS günü gelesiye kadar hala geç değildir. Yani son ana kadar geç değildir aslında. Ama şöyle bir sıkıntı var. Vakit gitgide daralıyor. Yani dar vakitte yapabileceğiniz şeylerin sayısı gitgide azalıyor. O yüzden son güne kadar vaktiniz olsa dahi bir an önce harekete geçmeniz gerekiyor size. Onun için arkadaşlar ben size şöyle puan aralıklarına göre bir değerlendirme yapalım isterseniz. Şimdi 350-400 puan arasındaysanız büyük ihtimalle sizin birkaç tane konu eksiğiniz var ve bazı konular hala oturmamış olabilir. O yüzden o oturmayan konuları tam olarak tespit etmeniz lazım ve onların üzerine yoğunlaşmanız lazım. Ben size böyle bir tavsiyede bulunacağım. Eğer puanlarınız 400-450 aralığında seyrediyorsa arkadaşlar şöyle bir durum söz konusu olabilir. Konu eksiğiniz belki yoktur veya çok az vardır ancak bol bol deneme çözmemişsinizdir. Yeterince deneme çözmüyorsunuzdur. O yüzden bir müddet deneme çözmeyi deneyin ve bakacaksınız ki gerçekten etkili olmaya başladı. Gerçekten de puanlar artmaya başladı. Bu şekilde bir izlenim alabilirsiniz. Genelde bu işte dediğim gibi 400-450 puan aralığındaki kişilerin sıkıntısı deneme çözmemek oluyor. Yeterince deneme çözmelisiniz arkadaşlar. Özellikle eğer genel deneme çözüyorum derseniz özellikle ve özellikle branş denemelerine yoğunlaşmanızı tavsiye ederim. 450 ve üstü puanları konuşacak olursak arkadaşlar sizin aslında o kadar da panik yapmanızı gerektirecek bir durum yok. Bundan sonra atacağınız her adım sağlam ve rahat olabilir. Hiçbir sıkıntı yok. Ancak şöyle bir şey var. Şimdi eğer siz 500 tam puan alacağım diye kendinizi şartlandırıyorsanız bu şartlandırmayı yapmamanız gerekiyor. <laughs> Çünkü arkadaşlar şöyle bir şey var. Siz sınav günü o sınavı nasıl yapacaksanız o puan alacaksınız. Sizin o sınav öncesindeki yaptığınız puanlar gerçek sınav puanınızı yansıtmayacak. Yani ne demek istiyorum ben? Ne saçmalıyorsun sen diyecek olursanız şunu diyorum. Siz o LGS gelmeden önce 500 tam puanlar yapsanız da o gün uygun bir ruh halinde olmazsanız veya o gün o süreyi yönetemezseniz arkadaşlar o sınav güm olur, gider. Yani her şey aslında sınav anındaki modunuza bağlı oluyor. O yüzden şöyle bir şey var. 450 ve üstü puan alan her bir birey, yani her bir öğrenci aslında 500 tam puan yapmaya bir potansiyel adaydır arkadaşlar. Onun için 450 ve üzeri puanlar sadece genel deneme çözerek o test çözme becerisini aktif tutsa bile çok ama çok böyle kötü puanlar almaz LGS'de. Tabi bunun sürekli üstüne koyarak devam etmelisiniz. O ayrı bir konu, onu demiyorum. Ancak sizin stres yapmanız gereken bir durum yok. Onu söylemeye çalışıyorum arkadaşlar. O kadar da kendinizi kasmayın.
Yapmanız gereken her şeyi yapın. Zaten ondan sonra eğer yüksek puanlar alacaksanız alacaksınız. Alamayacaksanız da artık alamayacaksınız. Yapacak bir şey yok. Dediğim gibi tamamen sınav günü olan modunuza bağlı olarak sınav günkü alacağınız puan değişecek. O yüzden 450 ve üstü puanlar sadece ama sadece genel deneme bile çözse çok ama çok rahat eder diye düşünüyorum. Şimdi ben size Mayıs ayında yaşanan problemlerin en başlıcalarını sayayım isterseniz. 1. Deneme sınavlarınızın puanları çok dalgalı olabilir. Yani denemelerde çok fazla dalgalanmalar yaşanabilir. 2. Yapamadığınız sorulara sınav sonrasında baktığınızda yapabiliyor olabilirsiniz veya yanlış yaptığınız bir sorunun doğru çözümünü sınav sonrasında görüyor olabilirsiniz. Bu çok normal. 3. Çok basit dikkat hataları yapıyor olabilirsiniz arkadaşlar. Bu da son zamanlarda çok yaşanan bir şey aslında. Bu genel maddeler bu şekilde, yani bunları çokça yaşıyor olabilirsiniz. Ancak sizin bu problemleri yaşamanız aslında sizin çok kötü bir öğrenci olduğunuzu göstermiyor. Bunlar gayet normal bir problemler. Bunların çözümleri de arkadaşlar her birinin ayrı ayrı bir çözümü var. Çözüm yöntemleri var. O yüzden sizin bu konuda endişelenmeniz gereken bir şey lütfen olmasın. Siz Mayıs ayına odaklanmaya devam edin. Dikkat hatasıdır, dalgalanmalardır. Bunlar çok normal şeyler ve geçici şeyler arkadaşlar. Yani bir noktadan sonra artık tamamen ortadan kalkar hale gelebilir. Evet, dikkat hatası bile tamamen ortadan kalkar hale gelebilir. Hele ki o LGS günü girdiğiniz gerçek LGS'de zaten dikkatiniz o kadar da dağılmayacak. Ben mesela çok dikkatim dağılan birisi olarak gerçek LGS'ye girdiğimde hiç dikkatim dağılmamıştı. Neredeyse hiç dikkatim dağılmamıştı. O yüzden bu hatalar o güne kadar yavaş yavaş azalarak azalarak bitecek. Yani bu konuda içiniz rahat olabilir. Dalgalanma konusuna gelecek olursak da aslında sizin deneme netlerinizin dalgalanması bayağı bir normal bir şey. Yani her denemenin kendine özgü farklı bir tarzı var. Mesela bazı denemeler matematiği çok zor soruyor. Bazıları feni çok zor soruyor. Bazıları işte ne yapıyor? Türkçe'de soruları çok uzun tutuyor falan filan. O yüzden deneme netlerinin dalgalı olması gerçekten çok normal bir şey. Yani siz dünden daha kötü değilsiniz aslında. Mesela dün yaptığınız bir denemede 470 alıp bugün yaptığınız bir denemede 440 alırsanız dünden daha kötü olduğunuz anlamına gelmiyor bu. Bir öğrenci dünden nasıl daha kötü olabilir? Sizin zaten aklınız alıyor mu bunu arkadaşlar? Bu denemenin tamamen kendisinden kaynaklı bir şey. Artı belki de o anki ruh halinize bağlı bir şey. İkisinden bir tanesi. Yani siz aslında dünden daha kötü değilsiniz. Her gün kendinizi iyileştirmeye devam ediyorsunuz. İster farkında olun, ister farkında olmayın. Hiç fark etmez. Bu Mayıs ayı boyunca böyle devam edecek ve sınava bir ay kalmışken çok ama çok hızlı ve ivmeli bir artış da sizi bekliyor olabilir arkadaşlar. İvmeli bir artış gördüğünüz zaman şaşırmayın yani. Evet, izlediğiniz için çok teşekkürler arkadaşlar. Bugünlük sohbetimiz bu kadardı. Gene ara ara bu konuyla ilgili konuşmaya devam edeceğiz. İzlediğiniz için çok teşekkürler. O zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere.